Türkiye Ermenileri Patrikliği Önderliğindeki Gençlik Festivalleri kapsamında Patrik Kadaset ikinci Sahak'ın riyasetinde on beş Aralık Cuma günü Ermeni okullarından gençlerin katılımıyla Ermenice Müzik Festivali düzenlendi.
Kadasetli Patrik ikinci. Sahak'ın himayesi ve takdisleriyle Paradesil Ermenice Parodi Festivali ile başlayan Gençlik Festivalleri yolculuğu on beş Aralık Cuma günü Ermeni okullarından gençlerin katılımıyla Ermenice Müzik Festivali ile devam etti. Festival Bakırköy Dadyan İlköğretim Okulu'nun Dikran Gülmezgil Salonu'nda gerçekleşti. Festivale Patrik ikinci. Sahak riyaset etti. Peder Şirvan Mürzyan, Peder Şahen Uhanyan ve Peder Nerses Ayvazyan da salonda hazır bulundular. Ermeni azınlık okullarından iki yüz on öğrencinin hazırladıkları Ermenice şarkılardan oluşan video kliplerle katıldığı festivale üç yüzden fazla öğrenci izleyici olarak katıldı. Patrikliğin Ormanyan madalyasıyla ödüllendirilmiş Ermeni toplumunun ünlü müzisyenlerinden Sahak Bartev Garyan, kurucusu olduğu Boğaziçi Caz Korosu, Boğaziçi Gençlik Korosu ve Magma Korolarının genel sanat yönetmenliğini ve şefliğini sürdürmekte olan Masis Aram Gözbek, Beşiktaş Kilisesi Korosu ve Armaş Koroları Şefi Diakos Edwin Galipyan, Borusan Orkestrası ve Vartanas Korosu Şefi Sibil Arsenyan festivalin onur konukları oldular. Kapanış konuşmasını yapan Patrik ikinci. Sahak öncelikle festivalin organizasyon görevini üstlenenleri tebrik etti. Salonlarını bu organizasyonda kullanılmasını mümkün kılan Bakırköy Dıznund Surp Asdvadzadzin Kilisesi Vakfı Yönetim Kurulu'na ve organizasyonun sponsoru olan Dikran Gülmezgil'e teşekkür etti.